Dilberi ne kadar nazik olsa da nazenin olamaz.
Sina, Sina Pırlanta.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.
Rexona'nın üstün korumasıyla Hakan sahaya çıkıyor. Hakan bir çalım kaleye doğru gidiyor. İlerliyor Hakan. O da ne? Rexona'nın kesintisiz performansıyla sınırları aşıyor resmen. Boyutlar arası oynuyor. Boyutlar arası. Ve gol!
Üstün performansıyla kazanan Rexona.
Minika Çocuk Dergisi'nin yüzüncü sayısı bayilerde. Yavru hayvanları tanıyoruz birlikte. Dergimizle herkese yedi süper hediye. Çek yerleştir oyunuyla yarışalım. Yapıştırma kitapçığımıza hayvanları yapıştıralım. Vahşi hayvanlar ve yavruları maketini yapıp oynayalım. Çatlak yumurta maketinden civciv çıkaralım. Boyama posterini boyayalım. Minik adımlar ekini kardeşimizle okuyalım. Ve neşeli çıkartmaları sayfalarımıza yapıştıralım. Minika çocuk almak için koş bayiye. Yavru hayvanları tanı sen de.
Oo, Afra Hanım efsane Ülker Napoliten anında kala kalmış. En iyisi biz bozmayalım.
Evet ya.
Ülker çikolata her günün en güzel anı.
Ülker Çikolata, Türkiye'nin en sevilen çikolatası. Teşekkürler Türkiye.
Bol sevilenler Domino's sofrasında. Birlikte olmanın tadını bol lezzetle buluşturan iki orta boy pizza siparişine buz gibi bir litre Coca-Cola Domino's'tan hediye. Bol lezzetli bu fırsatı kaçırma.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Minika Go dergisinin yüzüncü sayısı bayilerde. Şakalarla eğlen sen de. Herkese dokuz süper hediye. Çek yerleştir ve soğuk şaka tuzluğu oyunuyla var mısın eğlenmeye? Şakacı gözlük maketini yap ve gülümse. Çevir ve şaşırt ilginç maketlerimizle. Türk bayrağıyla evini süsle. Kapağımızı tasarla ve gönder bize. Türkçe İngilizce seyahat kartlarıyla öğren sen de. Mini masal kitabını koleksiyonuna ekle. Ve zekanı geliştir bilmece bulmaca ekimizle. Hadi hemen koş bayiye, şaka yapıp gülümse sen de.
Haydi bakalım, yolumuz açık ola.
Yol arkadaşın Sarıyer Kola.
Hep beraber olduk. Afiyet ola.
Masada Sarıyer Kola.
Hadi, hadi abi. Bir on dakika mola.
Molada Sarıyer Kola.
Ya Rabbim. Ne oldu birader? Hayrola? Ne
İçer miyiz Sarıyer Kola?
İşte bu be, evet, evet. Ve Türkiye finalde. Brother, look at the tabela.
Gelsin oradan Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Başımız sağ olsun yengem. Sizin için yapabileceğimiz bir şey var mı? En son bir kafileyle anlaşmıştı. Şimdi sefere kim gidecek? Abi, ne yapıyorsun ya? Geç. Bundan sonra bu kafilenin başkanı ben. Ali, ee, bir şey diyeceğim abi, neredesin? Hemen devir damperi döndür kamyonu gel. Burada Türkiye Cumhuriyeti'ni temsil edeceğim. Arkandayız abi. Yarış başlamak üzere. Hemen dışarı çıkın lütfen. Oha, sen bana silahını çekme. Silahını. Ana, ben sana.
Recep İvedik beş.
Cuma akşamı reklamcı Uykulu Andrew Türkguy'da.
Kepek mi? Ona karşı hiç kaybetmedim. Çünkü saç derim için benim tercihim dünyanın bir numaralı erkek şampuanı. Clear Men artık çok daha güçlü. Yenilenen formülüyle saç derisine on kat derinlemesine nüfuz eder. Enerji veren ferahlık, sıfır kepek, sıfır yağlanma. Clear'la kafan rahat.
Eti Karam Gurme. Her ısırıkta hazza davet. Ama ne ısırık.
İstanbul'da hemen yanında, doğanın tam ortasında. Huzur, lezzet, eğlence, Mola İstanbul'da bir arada.
İstanbul'un tatil köyü Mola İstanbul'u keşfedin, hayata bir mola verin.
Çocuk olmak ne güzel. Lisanslı çocuk kulaklıklarında kaçırılmaz fırsatlar D N R'da.
Anne, baba, hadi D N R'a.
Laviva'dan yeni Antep fıstıklı Selection Gofret. Yoğun Antep fıstıklı krema ve ağızda eriyen beş katlı çıtır gofret. Hadi dolu dolu hazzı keşfet.
Hayatı dolu dolu yaşa.
Rexona'nın üstün korumasıyla Hakan sahaya çıkıyor. Hakan bir çalım kaleye doğru gidiyor. İlerliyor Hakan. O da ne? Rexona'nın kesintisiz performansıyla sınırları aşıyor resmen. Boyutlar arası oynuyor. Boyutlar arası. Ve gol!
Üstün performansıyla kazanan Rexona.
Çocuk olmak ne güzel. Seçili futbolcu çocuk kitaplarında ikinci kitap on dört lira doksan kuruşa D N R mağazalarında.
Anne, baba, hadi D N R'a.
Minika Go dergisinin yüzüncü sayısı bayilerde. Şakalarla eğlen sen de. Herkese dokuz süper hediye. Çek yerleştir ve soğuk şaka tuzluğu oyunuyla var mısın eğlenmeye? Şakacı gözlük maketini yap ve gülümse. Çevir ve şaşırt ilginç maketlerimizle. Türk bayrağıyla evini süsle. Kapağımızı tasarla ve gönder bize. Türkçe İngilizce seyahat kartlarıyla öğren sen de. Mini masal kitabını koleksiyonuna ekle. Ve zekanı geliştir bilmece bulmaca ekimizle. Hadi hemen koş bayiye, şaka yapıp gülümse sen de.
Fırsat dediğin istikbalde olur. Belirli tutardaki alışverişinize anında yüzde on indirim veya Homen saç kurutma ve şekillendirme seti hediye. Üstelik World'e özel dokuz aya varan taksitle. Hadi istikbale.
CarrefourSA'da doğru harca doğruca kazan. yirmi Nisan'a kadar tek seferde yapacağınız iki bin lira ve üzeri alışverişinize yüz elli lira, üç bin beş yüz lira ve üzeri alışverişinize dört yüz lira puan hediye. Katılmak için carrefoursa nokta com'u ziyaret edin ya da kazan yazıp kırk altı sıfır dörde mesaj atın.
Doğrusu CarrefourSA'da, doğruca CarrefourSA'da.
Haydi bakalım, yolumuz açık ola.
Yol arkadaşın Sarıyer Kola.
Hep beraber olduk. Afiyet ola.
Masada Sarıyer Kola.
Hadi, hadi abi.
Bir on dakika mola. Molada Sarıyer Kola.
Ya Rabbim. Ne oldu birader? Hayrola?
Ne geliyorsun? İçer miyiz Sarıyer Kola?
İşte bu be, evet, evet. Ve Türkiye finalde.
Brother, look at the tabela.
Gelsin oradan Sarıyer Kola. Bizden hikayeler, bizden tatlarla Sarıyer Kola.
Minika Çocuk Dergisi'nin yüzüncü sayısı bayilerde. Yavru hayvanları tanıyoruz birlikte. Dergimizle herkese yedi süper hediye. Çek yerleştir oyunuyla yarışalım. Yapıştırma kitapçığımıza hayvanları yapıştıralım. Vahşi hayvanlar ve yavruları maketini yapıp oynayalım. Çatlak yumurta maketinden civciv çıkaralım. Boyama posterini boyayalım. Minik adımlar ekini kardeşimizle okuyalım. Ve neşeli çıkartmaları sayfalarımıza yapıştıralım. Minika çocuk almak için koş bayiye. Yavru hayvanları tanı sen de.
Bazı günler sıkıcı olsa da eğlence hep vardır. Karaoke yapanlarda görürüz ve kaykaycı köpekleri olanlarda, büyümeyi kabul etmeyen yetişkinlerde, Fanta için saçmalamaktan korkmayanlar. Onların yaşamları renklidir. Yiyecekleri de, içecekleri de renklidir. Saçmalamaktan korkmayan daha fazla insana ihtiyacımız var. İşte o zaman sıkıcılığın yerini eğlence alır. Fanta, saçmalamaktan korkma.
Sina Pırlanta, aşka atılan imza.
Allah Allah.